Merhabalar hocam.
Merhaba.
Burada bulunmaktan gerçekten çok mutluyuz. Çünkü uzun yıllara dayanan bilgi birikimini şu anda Tuzla ve civarında hizmet olarak sürdürüyorsunuz. Tuzla ve civarı çok şanslı diyorum hocam.
Evet.
O kadar uzun yıllar var ki ve ben bunu izninizle sizden dinlemek isteyeceğim ve bu vesileyle soruyorum. Tuncay Gürcan kimdir diyorum hocam.
Efendim, e, yetmiş altı e, Gazi Üniversitesi mezunuyum. E, senelerce Kadıköy İstanbul'da muayenehanem vardı. Daha sonra ikameti adresimden dolayı Tuzla'da şimdi muayenehanede çalışıyorum. E, mesleğimi severek çalışan bir hekimim. E, kolay kolay diş çekmeyen, dişi kurtarma yoluna giden, hastaların korkulu e, bir şekli olan diş fobisini ortadan kaldıran, e, böylelikle e, terapi yoluyla hastaları korkuyu atıyoruz.
Süper haberler veriyorsunuz hocam ve dediğim gibi hastalar çok şanslı diyorum size gelen. Burada yılların tecrübesi buluşuyor hastalarla. Acaba tedavi anlamında hangi hizmetleri veriyorsunuz?
E, çocuk dişleri dahil olmak üzere çocuklarda tabii küçükken korkuyu attığımız için e, hep bize geliyorlar. Konservatif tedavi dediğimiz tedavi, kanal tedavisi, dolgular, protez, e, sonra birlikte çalıştığımız ortodonti hastalarımız da var. Bu, bu tip e, hastaları yapıyoruz. Yani meslekte gereken her şeyi yapıyoruz.
Diş deyince akla gelen hizmetlerin adresi Tuncay Gürcan diyoruz gönül rahatlığıyla o zaman.
Evet. Evet. Tabii ki.
Hocam burada birçok alan var ama özellikle yirmi yaş dişleri biraz sıkıntılı oluyor. Bu konuda da iddialıyız yılların tecrübesiyle.
Hı. Evet.
Biraz bahsedelim mi?
yirmi yaş ergenlerin baş belası olarak görülüyor. Daha çok on üç yaşından sonra çıkan üçüncü azı dişidir. Ee, bu dişlere yirmi yaş dişin demesinin sebebi on altı, on sekiz, yirmi hatta yetmiş yaşında bile yirmi yaş dişi çıkabiliyor. Protezlerin altından gömülü kalmış. Dişlerin bozulmasına sebebiyet veriyor. Ağız kokusu olabiliyor. Ağızda oklüzyon yani kapanışı bozabiliyor. Hastalar e, bir tuhaf kapanış, bir sinirsel kulak ağrısı gibi ağrılarla e, gelebiliyor. E, bunu yapan e, yirmi yaş dişi gömülü olduğu için öndeki dişi çürüttüğü gibi diğer dişlerin aksını bozuyor. E, kapanışı mani oluyor. Kapanışa mani olunca çiğneme fonksiyonu, çiğneme azalıyor. Biz e, mideye hizmet eden doktoruz. Yani önce E, ağızdan çiğnemeyle geçer mideye. O yüzden e, çok önemli. yirmi yaş dişleri de gençlerde sorun teşkil ediyor. Bu da e, küçük ağızlarda genetiğe de bağlı olarak ileri, ileriki yaşlarda, ileriki senelerde insanların yirmi yaş dişi çıkmayacak deniyor. Evrim teorisinde ayak serçe parmağıyla yirmi yaş dişi. Ama biz rastlıyoruz artık, çıkmayan hastalarımız oluyor. yirmi yaş dişi çok şanslılar bunlar.
Süper haberler veriyorsunuz hocam. Burada anladığım kadarıyla yirmi yaş dişi sancılı bir şekilde kişiyi rahatsız ederken sancılı olmayıp kendisi anlamadan da birçok rahatsızlıklara vesile olabiliyor.
Evet. Evet. Çok. Tabii. Evet.
Çünkü tüm hastalıklar...
Diş eti hastalıkları da olabiliyor. yirmi yaş dişinden dolayı, sıkıştırmadan dolayı diş etleri sıkışık vaziyette kız, kızarık bir şekilde giriyor, kanama oluyor. Yani yapmadığı yok. O yüzden ben kırk senelik meslek hayatında yirmi yaş dişine çok önem veriyorum. yirmi yaş dişini erken yaşta ortadan kaldıran çoğu kez, yani çekmediğimiz de oluyor ama çoğu kez böyle sorunlu olduğu zaman çekildikten sonra bir daha ileriki yaşlarda sorun olmuyor.
O zaman hocam şunu anlıyorum ki on üç yaş ve sonrasındaki hastalar rutin olarak yılda en az bir iki kez kontrole gelerek göstermeleri gerekiyor ki sıkıntı yaşamasınlar diyebilir miyiz?
Evet, doğrudur. Doğru. Tabii. Tabii ki, tabii ki. Çok doğru.
Hocam burada öncelikli olarak yıllara varan tecrübenizi bizlerle buluşturma çabanız için teşekkür etmek istiyorum. Gerek Türkiye'm gerek yurt dışında yaptığınız birçok çalışmalar var. Birçok seminerler, eğitimler vesaire geçen uzun yıllar var sizin de vurguladığınız gibi. kırk yıl, kırk yıllık tecrübe şu an konuklarını bekliyor bu güzel mekanda. Kaçta kaç arası hizmet veriyoruz hocam?
Ee, saat e, ondan on dokuza kadar, on dokuz otuza kadar evet çalışıyorum.
Durmak yok.
Mesleğimi severek çalıştığım için sorun olmuyor.
O zaman hocam biz yürekten diliyoruz ki bu sevda hiç ama hiç yok olmasın.
Sağ olun, sağ olun.
Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.